Merhaba arkadaşlar, Yaşam Boyu Spor dersimizin 5. haftasıyla birlikteyiz. Bu dersimizde fiziksel aktivite bileşenleri konusu üzerinde duracağız. Bu hafta bir önceki dersimizin devamı niteliğinde olup fiziksel uygunluk unsurlarının bir bölümü olan sağlıkla ilişkili fiziksel uygunluk parametreleri nelerdir? Bu sorunun cevabını öğreneceğiz. O zaman cevaplamaya başlayalım. Geçen haftaki dersimizde vücut kompozisyonu ve kardiyorespiratuar uygunluk parametrelerini öğrenmiştik. Kassal uygunluk parametresiyle devam edelim. Kas hücrelerinin bir araya gelmesiyle meydana gelen kas dokusu uyarılabilme ve uyarıları iletebilme yeteneğine sahiptir. Uyarılara verilen tepki kasılmadır. Bütün insanlar çalışırken veya spor yaparken yaptıkları aktiviteler için kas dokusunun kasılmasına ihtiyaç duyarlar. İç organların boşluklarının duvarlarında ve çeperlerinde bulunan düz kaslar kemiklerin hareket etmesini sağlayan iskelet kasları sadece kalpte bulunan kalp kası olmak üzere 3 çeşit kas vardır. Günlük yaşam içerisinde alışveriş poşetlerini taşımak veya mobilyayı hareket ettirmek ya da spor salonunda ağırlık kaldırmak gibi belirli bir fonksiyonel aktiviteyi yorgunluk oluşmadan yerine getirmek için minimal seviyede kassal kuvveti ve enduransı kassal fiziksel uygunluk için gereklidir. Kas kuvveti bir kas veya kas grubunun bir dirence karşı maksimum bir kuvvet uygulayabilme yeteneği olarak tanımlanırken, kas enduransı submaksimal bir kuvveti devam ettirebilme yeteneğidir. Kuvvet, cinsiyet, yaş, yağların yıkımı, kas fiberlerinin yapısı, kas potansiyelinin kullanılması, teknik kuvvetin yapısı gibi faktörlerden etkilenir. Ağırlık kaldırma, çeşitli aletlerle veya aletsiz direnç egzersizleri kaslar üzerinde stres yaratarak kas gücü ve boyutlarında gelişme sağlar. Egzersizle birlikte kaslarda kapiller yoğunluk artışına ve hipertrofiye neden olan değişiklikler oluşmaktadır. Mitokondri sayısı ve büyüklüğü artmakta, bununla birlikte daha fazla ATP üretimi meydana gelmektedir. Kas miyoglobin konsantrasyonu ve mitokondriye oksijen taşınması artmaktadır. Sonuç olarak kasların iş yapma kapasitesi artış göstermektedir. Artan yaşla birlikte kuvvet antrenmanına uyum düzeni açısından erkekler kadınlara göre daha avantajlıdır. Kuvvet 20 ila 30 yaş arasında maksimum düzeye ulaşır. 55 civarında gittikçe azalan bir grafik çizer. Daha sonra bu oran kötü beslenme alışkanlıkları, sedanter yaşantı, düzensiz hayat tarzı ve benzeri gibi faktörlere bağlı olarak hızlanabilir. Kas kişiden kişiye fibril kompozisyonu değişiklik gösterir ve kas fibril dokusunun olgunlaşmasıyla birlikte kas kuvveti de artar. Bu artış aynı zamanda yaşa, cinsiyete, gelişme düzeyine, önceki fiziksel aktivite seviyesine ve beden ölçülerine bağlıdır. Kas kuvvet ve dayanıklılığını ölçmek için izometrik, izotonik ve izokinetik yöntemler kullanılmaktadır.
İzometrik kuvveti değerlendirmek için kablolu tansiyometre ve dinamometreler kullanılırken, izotonik kuvveti değerlendirmede bir tekrarlı kaldırılan en yüksek ağırlık, üst ve alt ekstremite kuvveti için bench press ve leg press kullanılmaktadır. İzokinetik yöntemlerde ise bilgisayar ilaveli aletler kullanılır ve kas kuvveti, kas gücü ve kas enduransını ölçmede en geçerli yöntem olarak kabul edilir. Bu ölçüm yöntemlerinin dışında kas kuvvetini ağır bir objeyi fırlatma, el dinamometresi kavrama, dikey sıçrama veya uzun atlama gibi aktivitelere de ölçmek mümkündür. Esneklik, eklem veya eklem sıralarının mümkün olan hareket edebilme yeteneği olarak tanımlanabilir. Kişinin esnekliği az ise ayakkabı bağlamak ve eğilerek yerden bir şeyler almak gibi işlerin yapılmasında bile zorlanabilir. Vücut tipi, yaş, cinsiyet ve fiziksel aktivite gibi faktörlerden etkilenmektedir. Ayrıca yaşla birlikte yumuşak dokuların elastisitesi ve fiziksel aktivitenin azalması da esnekliği azaltmaktadır. Esneklik eklemlerin uygun eklem hareket açıklığına sahip olmasını sağlayarak sakatlanmayı önler, performansı ve aktivite verimliliğini artırır. Bu açıdan bakıldığında esneklik her yaş için önemlidir. Çocukluk çağında en yüksek noktasına ulaşan ve eğitimle devamlılığı sağlanmaz ise giderek kötüleşen tek motor işlevdir. Esneklik kabiliyeti sporcuların hem fiziksel hem de teknik becerilerinin gelişmesinde olumlu bir etkiye sahiptir. Esnekliğin yeterli seviyede olması spor branşına özgü hareketlerin daha kaliteli, daha kuvvetli ve hızlı yapılmasına, sporcuların koordinasyonunun ve performansının gelişmesine, sakatlanma riskinin azaltılmasına önemli derecede katkı sağlar. Esnekliği ölçmek için klinik olarak goniometre, fleksiyometre, saha testi olarak otur-uzan testi gibi yöntemler kullanılmaktadır. Yaşam boyu spor dersimizin 5. haftası kapsamında fiziksel uygunluk unsurlarının bir bölümü olan sağlık ile ilişkili fiziksel uygunluk parametrelerinden kassal uygunluk ve esnekliğe değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.